Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Sefalar getirdiniz. Terazi ve yükselen terazi burcumuzla devam ediyoruz. Şu anın enerjisiyle bir kahve falı kapattım. Ardına da tarot mesajlarınıza bakacağız. Sizler de sevgili dostlarım niyetlerinizi tuttuysanız hadi gelin bakalım sizlere neler gelecek. Şöyle bir açalım. Burası niyetler, istekler sevgili dostlarım. Aklınızdan, gönlünüzden geçenler. Şöyle biraz süzdürelim. Evet sevgili dostlarım, şimdi şurada bir şey gördüm. Sanki böyle bir dinozor gibi, bir ejderha gibi bir hayvan çıkmış. Şimdi burada bir olayın sürekli akla gelmesi ya da bitmiş bir ilişkinin devamlı şekilde düşünülmesi birazcık sizi yoruyor olabilir. Size can sıkıntısı yapıyor olabilir. Yani geçmişle alakalı sıkıntılar şu an gün yüzünde gibi çıkmış. Bunlarla uğraşmak, çok fazla bunlara kafayı takmak sanki bazı konularınıza odaklanamama sürecini getiriyor. Ve bu yüzden dolayı bazı fırsatlar kaçırılabilir gibi. Yani önünüze dizilen balıklar çıkmış ama sen bunun farkında değilsin. Halen geçmişinle alakalı bazı problemlerle uğraşıyorsun gibi. Bu maddi sıkıntılar da olabilir. Sağlıksal sıkıntılar da olabilir. Bilemeyeceğim ama burada bir konunun sürekli düşünülmesi, belki de hani takıntı haline getirdiğiniz bir konunuz vardır. Şimdi bazı insanlarla yüzleşmeleriniz olacak gibi. Görebiliyor musunuz? Burada da insanların yüzü çıkmış. Burada da sizin yüzünüz var. Bazı konularda netleşmeler yakalanacak. Ulaşmak istediğiniz kişiler olabilir. İşiniz, ilişkiniz adına görüşmek istediğiniz insanlar olabilir. Hem görüşülecek hem de bazı konular sevgili dostlarım yüzleşme gibi düşünebilirsiniz. Belki geçmişte yapılan hataların sorgulanması gibi bu insanlarla görüşüyorsunuz. Bir olayın belki nedenini, nasılını, niçinini öğrenecek olabilirsin. Aklına takılan çok fazla şey çıkmış. Şimdi maddi konularla ilgili bazı sıkıntılarla uğraşıyor olabilirsin. Bu dönem özellikle şu zamanlar içerisinde maddi konularınıza çok takıntılı bir halde çıkmışsınız. Ve bu sizi biraz yıpratıyor olabilir. Şurada saçılan paralar var gibi görebiliyor musunuz? Havaya gitmiş.
Belki yaptığın bir yatırımının, yaptığın bir işin karşılığını görememek canını sıkmış olabilir. Aldığınız bir şeyden memnun kalmamış olabilirsiniz. Gündeminizde biraz bunlar var gibi. Hani cebinizden çıkan paralara, yani biraz da boş yere çıkan ve size hiçbir karşılık olarak dönmeyen şeyler için, maddiyatlar için üzülüyor olabilirsiniz. Bunları toparlama peşinde gibi çıkmışsınız. Şöyle bakıyorum şurada. Bakın şurada çok güzel bir ceylan yakalamışsın. Ve bunu sırtına yüklenmiş getiriyor gibisin. Bir olayınız sanki çok güzel şekilde karşılık bulacak. Sevgili dostlarım, burada nasibini alacaksın. Burada maddi konularla ilgili sıkıntıların olabilir, sağlıksal sıkıntıların olabilir. Bu konuların çok güzel şekilde artık bir yön alması, bir şeylerin artık kafanızda oturması, maddi pürüzlerin ortadan kalkması. Yani burada maddiyat adına gerçekten güzel bir şey yakalanacak. Şurayı görebiliyor musunuz? Ama ilişkiniz adına da yoracağım. İlişkiniz adına çok güzel bir zaman yaşayacaksınız. Bu aşktır, sevmektir, sevilmektir. Bunu hissedeceğin bir zaman. Evet, sanki böyle gelmiş. Birazcık da burada hem sağlıksal olarak şifalanmanızı da söyleyeceğim. Sağlıksal olarak bazı durumlarla uğraşıyorsanız bunlar geçici olarak çıkmış. Artık birazcık şöyle rahata erme ve iç huzuru yakalama var burada. Çok güzel, rahat bir zaman yaşayacaksın. Dediğim gibi bazı insanlarla da yüzleşmeleriniz olabilir. Onun haricinde şurada 3 tane kuş üst üste gelmiş. Şurayı görebiliyor musun sevgili dostum? Evet. Şu aşağıda 3 kuş üst üste gelmiş. Üst üste çok güzel 3 tane haberin gelecek. Bu haberler böyle sırasıyla alacağın, sırasıyla güzelliklerini yaşayacağın olumlu gelişmeler gibi. Biri sağlığınız adına, biri maddiyatınız adına, iş adına olabilir. Biri de sevgili dostlarım böyle ilişkiniz adına çok güzel haberler yakalanacak. Ya da hangi konuda bir gelişme bekliyorsan sanki bu konular artık senin için şekil alıp tekrar dönecek gibi hissettim ben. Hadi bakalım şöyle alt tabağımızı yorumlayalım. Sizler de niyetlerinizi tutun bu aşamada. Bakalım şu anın enerjisinde neler var sizler için. Evet, şöyle süzdürelim. 3 niyetin çıktı. Biraz bekleyelim. 2 tanesi çok belirginleşti.
Bakalım size gelecek mi? Sevgili dostum, bu niyetini birazcık bekleyecek olabilirsin. Birazcık sabrederek bekleyecek, dualarla bekleyecek olabilirsin. Ondan sonrasında sanki bu niyetinizi yaşayacak olabilirsiniz. Şimdi iki kişi bir yere gidiyor olarak çıkmışsınız. Bir kişinin böyle daveti üzerine gidecek olabilirsiniz. Ve kucağınızda bir bebek çıkmış. Çok güzel gelmiş burası. Şurada iki kişi bir yola çıkıyorlar. Buradan sanki bir kişinin davetiyle gidecek olabilirler. Belki şehirler arası bir yolculuk. Belki ülkeler arasında olabilir. Bilemeyeceğim ama bir kişinin daveti üzerine şuradaki dağı, şuradaki engeli aşıp gitmeleri var. Kucaklarındaki bebek de karşı taraftan gelen güzel bir haber demektir. Evet, bu şekilde gelmiş. Şurada bir 8 rakamı var, görebiliyor musunuz? 8 gün içerisinde karışık olan bir durumunuz. Sizde böyle karamsarlık yaratan duygularınız olabilir. İkilemde kalmalar söz konusu olabilir sevgili dostlarım. Birazcık iç dünyanızda sıkıntılı olarak hissettim ben sizi. Ama bu 8 gün içerisinde bunları atlatacağınız bir zaman yaşayabilirsiniz. Evet, hadi sizler için tarot mesajı bakalım. Kartlarımız için de bir niyet tutabilirsiniz sevgili dostlar. Şuradan şu kartı almak istiyorum. Eril dişil mesajı çekeceğim. Aklınızda gönlünüzde biri varsa şu anın enerjisinde hangi ruh halinde acaba? Evet, şuradaki kartımı sizler için seçtim.
Evet, atan kartlarımızı sizler için alalım. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, şöyle nereden başlasam, şöyle bir bakıyorum kartlarımın enerjisine. Öncelikle soğukta kalma enerjisi var sevgili dostlarım. Bir şeylerin yitimine uğranılmış. Aşk olabilir, ilişki anlamında, iş anlamında bir şeylerin eksikliği var. Yok olup giden bir şeyler için üzülüyorsun. Maddi manevi anlamda sıkıntılar çıkmış aslında burada. Sizi yoran bazı düşünceler var. Bu sizde uykusuzluk problemleri yapıyor olabilir. Çoğu zaman size batan düşünceler var. Çokça düşündüğün, belki de karamsarlıkla yaklaştığın olayların yüzünden, belki de hani bir belirsizliktir. Bundan dolayı bir üzüntü içerisindesin. Bir şeylerin yitip gitmesine üzülüyorsun, sıkıntı duyuyorsun gibi gelmiş. Burada bir dediğim gibi aşk, iş ya da işte maddi konularda, sağlıksal konularda bir şeylerin yitimi söz konusu olabilir. Aynı zamanda iş kazalarına, ev kazalarına dikkat edilmesi gereken bir zamandasınız. Bir hastalıkla da mücadele ediyor olabilirsiniz. Evet, burada soğukta kalan insanlar var. Sevgili dostlarım, onun haricinde böyle alt tabağımızda da söylemiştik. Karamsarlıkla geçirdiğim bir zaman var. Burada karalar bağlayan bir insan var. Birazcık kupaları devrilmiş. İstediğiniz yönde bir iş gelişmemiş. İstediğiniz yönde gitmemiş. Ve bu yüzden ruh haliniz büyük ölçüde etkilenmiş gibi. Ama sonrasında şöyle baktığımız zaman şuraya bir kart daha seçmek istiyorum.
Geleceğe dair bir mesaj istiyorum kartlarımda. Evet. Şimdi beklentilerinin boşa çıkmayacağı bir zaman yaşayacaksın sevgili dostum. Tekrardan bir bekleme sürecine, kendini toparlama sürecine geçeceksin. Böyle dualarınla, inançlarınla beklediğin bir zaman olabilir. Artık bir şeyler şekillenecek. Maddi konularınızla ilgili sıkıntılar, kayıplar yaşıyorsanız bunların telafi edileceği bir zaman. Aynı zamanda hane halkı gelen bir haberle mutlu olacak gibi. Orada da 3 tane kuştan bahsetmiştik, hatırladınız mı? Bu mutluluğu, bu sevinci yaşayacaksın. Evet, bir parça sıkıntılar var ama, bir parça pürüzler var ama geçici olarak düşünüyorum ben. Şu an enerjisinde bunlarla uğraşıyor olabilirsiniz ama şöyle baktığım zaman kartlarıma maddi ve diğer konularınıza, sağlıksal olur, işiniz adına veya işte aşk adına, ilişkiniz adına güzel bir zaman yaşanacak gibi. Burada kutlamalar da vardır, onu da söyleyelim. Belki bir düğün olabilir, nişan olabilir, doğum günü kutlamalarına katılacak olabilirsiniz. Bir davetten bahsetmiştik hatırlıyorsanız kahve falımızda birebir aynısı geldi. Toprak üçlüsü, yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol. Şimdi sevgili dostlar, şuradaki güzel kartımın güzelliğini göstermek istiyorum. O kadar muhteşem ki görebiliyor musunuz? Bir kelebek, kelebeğin ucunda sizi temsil eden bir görüntü gelmiş. Yeşilliklerin arasında. Bu aslında hayallerinize çok yakın olduğunuzu, muradınızla ilgili gelişmeler yaşanacağı anlamına gelen bir karttır. Ve planınız, projeniz her neyse bu konuda artık hem desteklenir nitelikte gelmişsiniz, hem de bunu çok güzel şekilde yapıp başarmak var. Onu söyleyelim. Şöyle eril dişil kart seçtik aklınızdaki gönlünüzdeki kişi için. Seninle olmak için herkesle savaşırım kartı geldi. Şimdi öncelikle bu insan sizi bir soğukta bırakmış. Bir yalnız bırakmış, kopuş olmuş ve bu insandan beklemediğin bir darbe almış gibisin. Yani sen ilişkinin sonunu, gidişatını böyle düşünmüyor olabilirsin. Yani böyle bitmemeliydi diye düşünüyor olabilirsin sevgili dostum. Uykularını kaçıran bir zaman dilimi var bu insanla ilgili. Karalar bağlamışsın. Yani bizden bir şey olmaz diye düşünüyor olabilirsin ama bu insanla haberleşme sürecin seni mutlu edecek şekilde gelmiş. Sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.